Herkese merhaba. Bayrama özel her gün bir hisseyi, e, hissenin analizini paylaşıyorum sizlerle. Bugünkü konuğumuz da Astor. Paylaşmış olduğum formda sizlerin talebi doğrultusunda en çok oyu alan hisselerden bir tanesi Astor'du. Şu anda karşımızda Astor grafiği var. Günlük grafikteyiz ve çizgi grafiğiyle inceliyoruz. Çizgi grafiğiyle inceliyor olmamızın sebebi de Astor'un volatil bir e, fiyat hareketine sahip olması ve biz çizgi grafiği sayesinde bu volatiliteden arındırılmış haliyle e, görüyoruz Astor'u. Şimdi Astor'da bizim için iki tane kritik seviye var. Bunların birini yeşil bantla, birini ise kırmızı bantla görebilirsiniz. Yeşil bant bizim aslında son e, destek seviyemizde, yani son kalemizde. E, bunun sebebi de fiyat hareketinin burada yapmış olduğu sert dipte buradan bir dönüş alarak yukarı, yukarı doğru gitti. Buradaki dibin fiyatı tekrar tutabileceğini düşünüyorduk. Nitekim fiyatı tutarak da yüzde onun üzerinde bir e, tepki verdi. E, buradaki kırmızı seviyeyi incelediğimizde ise burada fiyat hareketinin iki kere temas aldığını, burada bir kere temas aldığını, şurada iki tane kıl payı temas var. Mum grafiğine daha net görülüyor. Yine burada ve burada temaslar söz konusu. Yani burası güçlü bir ara bölge bizim için. Ee, bunun dışında da iki tane ara bölgemiz var yine. Ee, yani ara direncimiz var. Ee, kırmızı bölgeyi ana direnç olarak kabul edersek eğer. Buradaki gri seviye yüz T L civarları arkadaşlar, hem psikolojik direnç hem de tekniğe göre burada e, bir direnç yapısı söz konusu. Eğer fiyat hareketi bunun üzerinde günlük kapanışlar gerçekleştirirse kırmızı bölgeyi ziyaret edebilir. Ancak şunu da unutmamak gerekiyor. yüzde onun üzerinde bir e, yükseliş sergileyerek direnç seviyesine kapanış yaptı. Eğer endekste bir satıcı durumu, yani satı, satıcı ağırlıklı bir piyasayla karşılaşırsak bayram sonrasında fiyat hareketi buradan kendini tekrardan yeşil kutuya doğru salabilir. E, bu sebeple e, açılışa dikkat etmekte fayda var pazartesi günü eğer bu hisseyi tutuyorsanız. Onun dışında kırmızı bölge arkadaşlar e, güçlü bir seviye demiştik. Buradan satışla karşılaşabilir. Bu bölgede de dikkatli olmakta fayda var. E, kırmızı bölgenin de üzerine çıkarsa eğer burada yüz on dört yüz on beş seviyelerinden e, ufak satışlar gelebilir belki. Bunlara da dikkat etmekte fayda var. Bunların üzerinde ise fiyat hareketi buradaki düşen trendi yüz yirmi altı, yüz yirmi beş, yüz yirmi üzerindeki seviyelere test edebilecek e, durumda bence şuradaki düşen trend bölgesine. E, bunun dışında Astor'la ilgili söylememiz gereken teknik olarak fiyat hareketi düşüş eğiliminde devam ediyor. Trend yönü değişmemiş. E, fiyat sürekli alçalan tepeler yapmaya devam ediyor. Buradan gelecek üçüncü bir tepenin de e, buradaki yüz yirmi sekiz yüz otuz aralığının altında kalması muhtemel. E, bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Düşen trend kırılmadığı sürece.
Ee, ancak baktığımız zaman endekse göre ucuz kalmış hisselerden bir tanesi Astor bence. Ee, ucuz kalmıştan kastım endekse göre, biliyorsunuz endeks A T H yenilerken e, Astor artık bir önceki dibi ziyaret etmiş durumdaydı. Ee, bu sebeple ilgi çekebilecek hisselerden bir tanesi. Nitekim zaten e, sektöründen kaynaklı da yaptığı işlerden kaynaklı da e, güzel biliriz Astor'u diyorum ve hemen te- temel kısma geçiyorum, teknik kısmı bitirip. Şimdi özet bir rapor var karşımızda, FinTables üzerinden erişebileceğiniz sizlerin de. Ee, burada tabii ki detaylı bir bilanço analizi yapmamız mümkün değil e, kısa sürede. Bu yüzden e, ben de özet bilgileri aktaracağım size. Şu an özet gelir tablosunda iki bin yirmi üçün on iki e, ve iki bin yirmi ikinin on iki aylık e, verileri var. Bunlar yıllık kıyaslama, yani bir önceki yılla iki bin yirmi üç yılının kapanışlarını kıyaslayacağız. Şimdi Astor geçtiğimiz sene satışlarını yüzde yirmi, yirmi üç arttırmış, çok güzel. Brüt karda artış güzel. Esas faaliyet karı yüzde elli artmış. Yani şirket esas faaliyetini ya-, yapıyor. Ana faaliyet alanında iş yapıyor ve bunu iyi yapmış ki yüzde elli artırarak karını para kazanmış. Ee, yine burada net dönem karı benim için önemli. Net dönem karının enflasyon üzerine gelmiş olmasını isterim ki yüzde yüz yirmi beşlik bir artış söz konusu burada net dönem karında. Yani enflasyondan fazla arttırabilmiş net dönem karını, enflasyon üstü bir, e, artış göstermiş net dönem karı. Bu da bizler için, e, kıymetli verilerden biri. Yani gelir tablosunu özetlediğimizde şirket işini iyi yapıyor, işini büyütüyor, para kazanıyor. Ee, ve enflasyonu da yenmiş. Yani enflasyonu arındırdığımızda bile güzel bir, e, büyüme kat etmiş net dönem karında. Şimdi özet bilançoya geçtiğimizde iki bin yirmi üçün on iki ve iki bin yirmi üçün dokuz aylık, e, bilanço verileri var. Şimdi burada baktığımız zaman dönem varlıklarda yüzde otuz birlik bir artış var. Duran varlıklarda ise yüzde yüz elli birlik, yani iki buçuk katına çıkarmış duran varlıklarına. Buradan çıkaracağım yorum şu: şirket işine yatırım yapmış. Yani fabrikalarına yatırım yapmış. Duran varlık alımları gerçekleştirmiş. Toplam varlıklarını da yüzde elli üç arttırmış. Bu da gayet güzel. Burada kafanıza takılabilecek yüzde seksen altı finansal borçlarda bir artış söz konusu. Evet, e, ciddi oranda bir artış bu finansal borçlarda. Ancak şunu unutmamak gerekiyor. Şirket duran varlıklarını iki buçuk katına çıkarmış. Şimdi özet rapor olduğu için karşımızda, e, bu finansal borcun detayını bilemiyoruz arkadaşlar. Ancak, e, tahminim şu yönde. Şirket duran varlık yatırımlarını büyük ihtimalle finansal borç kullanarak finanse etti. E, bu kötü bir şey mi? Hayır değil. E, finansal kaldıraç deriz buna. Gider para borç alır, yatırım yapar, daha çok para kazanıp hem borcunu kapatır hem kasayı doldurur ki e, görüntü şu: şirket finansal borçlarıyla duran varlıkları finanse etmiş ve daha çok para kazanmış. E, bu açıdan yani özet rapora göre herhangi bir sıkıntı görmüyorum ben. Net dönem, dönem karı güzel bir artışta, esas faaliyet karı, brüt karı artmış, satışlarını arttırmış, daha çok müşteri elde etmiş, e, duran varlıklarını e, arttırmış.
Öz kaynaklarında yüzde altmışlık bir artış sağlamış. Yani bilanço güzel bir bilanço bence. E, nitekim baktığımızda iyi bilanço açıklayan, güzel iş yapan bir şirket var karşımızda. E, hisse grafiği olarak da endeksin altında kalmış, endeks performansının altında kalmış bir e, fiyat hareketi söz konusu. Bunları topladığımız zaman e, umarım şirketin arka planda yaptığı işler yakın zamanda hisse fiyatına da yansır diyorum ve sözü burada bitiriyorum. Eğer sizlerin de talebi olursa ilerleyen dönemde Astor için daha detaylı incelemelerde de bulunuruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.